Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Başiskele Yeniköy'de inşa edilen termal tesis, sağlık turizmi açısından bölgeye büyük katkı sunmaya hazırlanıyor. Doğu Marmara ve Kocaeli'nin şifa merkezi olma hedefiyle hayata geçirilen projede inşaat çalışmalarında sona yaklaşıldı. Başiskele'de çocukların ve gençlerin her alanda olduğu gibi yabancı dillerini geliştirebilmeleri adına hizmete açılan Learn and Speak Cafe ilçedeki okul öğrencilerini ağırlamaya devam ediyor.
Okay, I'm from Tunis. It's from Tunis. You can watch it.
Hi, my name is Malek Jvili. I am twenty years old. I'm from Tunisia and I am a law student. Uh, I'm here in Başiskele uh, Learn and Speak Cafe. You can join us to improve your English skills. We can play English uh, games together. We can communicate with each other. I'm here from Tuesday to Saturday uh, in uh, Learn and Speak Cafe. Uh, Hepinizi Başiskele Kütüphane Learn and Speak Cafe bekliyorum.
Dijitalleşen dünyada hızla artan sanal kumar bağımlılığı bireyleri sosyal izolasyondan borç batağına, hatta intihara kadar sürüklüyor. Doktor öğretim üyesi Ali Ruhan Çelik, günümüzde kliniklere başvuran bağımlılık türlerinin en başında sanal kumarın geldiğini belirterek, sanal kumar bağımlılığı çok önemli, üzerine düşülmesi ve seferberlik ilan edilmesi gereken bir meseledir dedi.
Dijitalleşmeyle birlikte, artan teknolojiyle birlikte, ulaşılabilmeyle birlikte maalesef kumar bağımlılığının çok fazla arttığını görüyoruz. Şu dönemde bağımlılıkların en fazla bizim de kliniklerimize başvurusunda bağımlılık türlerinden en fazlası e, kumar bağımlılığı olduğunu söyleyebiliriz. Sanal kumar bağımlılıkları. E, üç ayaklı bir e, süreç bu. Aile, e, uzman ve danışan özelinde. Bu üç ayak birbiriyle uyumlu bir şekilde devam ederse, aile özellikle burada diğer psikopatolojilere göre bağımlılıklarda aile desteği çok önemli. Çünkü birey tedavi olmak için bazen isteksiz davranabiliyor veya tedavinin sürdürümünde isteksiz davranabiliyor ama uzun süreli sık tedavi ve daha sonra izleme aşamalarıyla birlikte bunun tedavisi mümkün. Biz de kliniğimizde bunun tedavilerini yapıyoruz. Gibi dijitalleşen dünyada dijitalleşme çok hızlı içimize girdi ve tuzaklarla dolu, bizim duygularımıza, bizim ihtiyaçlarımıza saldırıyorlar ve dikkatimizi orada tutmaya çalışıyorlar. Evvela bireysel olarak buna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra çocuklarımızı, gençlerimizi muhakkak gözlem altında tutmamız gerekiyor ve kesinlikle ve kesinlikle büyük bir seferberlikle bunun üzerine gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu çok büyük bir zihinsel işgal demek. Bağımlılığı savunmak, vatanı savunmakla eşdeğerdir diyorum.
T E M otoyolunun Kocaeli geçişinde şehirler arası yolcu otobüsünün kamyona arkadan çarpması neticesinde yedi kişi yaralandı. Yaralılardan hostesin durumunun ağır olduğu bildirildi. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde otomobilin köprü ayağına çarpması sonucu meydana gelen kazada ağır yaralanan sürücü Arzu Gür, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.